Bilim adamlarının, bizlerin de tespiti, burada yaklaşık dört yüz yıldan beri kırılmayan bir sismik boşluk var. Yani burada bir iyi bir enerji birikti. Biz bunu Kahramanmaraş'ta yıllardan beri söylüyoruz. Diyoruz ki Kahramanmaraş depremsellik açısından Türkiye'nin en kritik yerlerinden bir tanesi. Dolayısıyla biz bu tehlikeyi görmek zorundayız. Bulunduğumuz yerdeki binaların tamamına yakını yaklaşık kırk elli yıllık binalar. Burası alüvyon. Buralarda yüksek katlı binalar yapmamalıyız. Yüksek katlı bina yapılan binalara müsaade etmemeliyiz. Sağlam zeminde, sağlam yerde, sağlam bina yapmak zorundayız. Bu iki iki daha dört. Kahramanmaraş'ın bir gerçeği deprem. Deprem burada olacak mutlaka, tehlikeli bir yerdeyiz. An meselesidir. on beş dakika sonra da olabilir. iki gün sonra da olabilir. on sene sonra da olabilir ama olacak. Biz olacağını bildiğimiz için burada tedbir almak zorundayız.